Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Sesimdeki yorgunluktan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Bugün boğa burcu bakımı yapacağız. 16-31 Temmuz bakacağız. Bakalım boğa burçlarını neler bekliyor? Ne gibi değişiklikler olacak? Boğa burçları toprak grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Venüs'tür. Uğurlu günleri Cuma günü, uğurlu sayıları 2, 6, uğurlu taşları zümrüt, uğurlu renkleri pembe, açık mavi, krem. Boğa burçları çok candan burçlardır, içten burçlardır, sahiplenen burçlardır. Çok sakin, sessiz, sabırlı burçlardır. Boğaları üzmeyelim. Güzellik aşığı burçlardır. Çok kısa özet geçeceğim arkadaşlar. Boğa burçlarını toprak gruplarıyla iyi anlaşır. Boğa, Başak, Oğlak. Su gruplarıyla iyi anlaşır. Yengeç, Balık, Akrep. Diğer burçlarla sıkıntı yaşayabilir arkadaşlar. Hava ve ateşlerle. Tabii ki yükselen burçlarımızın etkisi çok büyüktür. Her zaman söylüyorum. Yükselen burcunuzu da dinleyerek öyle karar verin derim arkadaşlar. Ve hiç vakit kaybetmeden genel bir açılım yapacağım. Kule. Oo, Boğa burcunu biraz sıkıntılı bir dönemden geçtiğini gösteriyor. Maddi konuda sıkıntıları olabilir ama ayın 22'sinden sonraki süre içerisinde çok muazzam yenilikler olacağını gösteriyor. Boğalar bitiş ve yeni bir başlangıçtan bahsediyor. Bu işle alakalı olabilir, genel bir durum olabilir. Yeni bir başlangıç yapacaklarından bahsediyor. Yükselişleri var, kaçışları da var. İş yeri değişebilirsiniz. Bulunduğunuz yerden ayrılabilirsiniz. Yeni bir aile ve yeni evlilikle kararlı bir karar alabilirsiniz. Evlilik kararı alabilirsiniz. Toparlama sürecini dediğim gibi genel olarak toparlama sürecinizi ayın 21'i 22'sinden sonrayı veriyor. Yeni başlangıçlar yapacağınızı ve güçleneceğinizi gösteriyor. Şimdi Boğa burcuna detaylı bir aşk bakımı yapacağım. Ondan sonra kariyer ve maddiyata bakarız arkadaşlar. Benim bu tripodum niye böyle yapıyor? Evet, şöyle bir düzelttim arkadaşlar. Evet, şimdi bir aşk bakalım boğalara. Bakalım aşktan yana neler var sevgili boğa burçlarının hayatında. Umarım güzel şeyler çıkar. Ben de size ay güzel açıkla. Aha. Güzel güzel. Güzel. Devamı güzel gelsin. 2, 4, 5, 6, 7. Evet. Boğa burcu bir sıkıntılı bir dönemden geçtiğini gösteriyor arkadaşlar.
Bu sıkıntılı dönemin sonuç olarak özellikle hava grupları ikizler, kova, terazi ve su grupları yengeç, balık, akrepten bahsediyor. Ne kadar sıkıntı olsa bile bu burçlarla ilgili tartışmalı bir beraberliğin sonucunda evlilik kararı, nişan isteme ve düğün kararı alabilirsiniz diyor kesinlikle. Onun bu yengeç ve yengeç, balık, akrep, ikizler, kova, teraziden bahsediyor veya yükselen bu burçlardan olan partnerlerinizden bahsediyor sevgili boğa burçları. Şimdi boğaları biraz kaygılı ve duygusal olarak bağlı gösteriyor ve bir üzüntü ve hüsran, ayrılık demeyelim de bir sıkıntı var yani. Hangi burçla? Boğa, Başak, Oğlak'la. Boğa, Başak, Oğlak'la aralarındaki sıkıntının devam edeceğini gösteriyor. Şimdi Boğa, Başak, Oğlak'la aradaki üçüncü kişinin problemini gösteriyor arkadaşlar. Sanki bu ilişki üçüncü kişinin müdahalesi ve zararı olduğunu gösteriyor. Yapacak bir şey var mı peki? Nedir? Var tabii ki yapacak bir şey. Dönüşü var diyor ama bu dönüşün sonu ne olacak biliyor musunuz? Sevgili boğalar. Dönüşün sonunda diyor ki bitiş ve yeni bir başlangıç yapılacağını gösteriyor. Yani diyor ki üzgünüm, burada toprak gruplarıyla boğaları sıkıntılı gösterdi. Burcu Boğa, Başak, Oğlak olan partneriniz ve yükseleni Boğa, Başak, Oğlak olan partnerlerinize tabii ki arkadaşlar her zaman söylüyorum, bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Ben çoğunluğa bakarak konuşuyorum arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak'la sıkıntılı gösterdi. Çünkü ihanetten bahsediyor. Boğa burcuna toprak gruplarından olası olan ihaneti gösteriyor. Bu ilişkinin bitmesi icap eder diyor. Boğa da bu konuda kararlı olduğunu gösteriyor. Buradaki bitişi veriyor. Bitiş ve yeni bir başlangıç yapacağını gösteriyor boğa topraklarla. Şimdi ateş gruplarıyla da sıkıntılar var diyor. Koç aslan yay ve yükseleni koç aslan yay olan partnerinize boğaları sıkıntılı gösteriyor. Boğa burada çok haklı olduğunu ve ilişkiden çok yorgun olduğunu gösteriyor. Ama kesinlikle buradaki barıştan bahsediyor. Gördüğünüz gibi Koç aslan yay ve yükseleni koç aslan yay olan partnerlerinizle aranızda sıkıntı olabilir. Duygusal boşluk olabilir. Kopukluklar, kaos ve sıkıntılar, yani kırgınlıklar olabilir. Kıskançlık olabilir kesinlikle. Ama bunun süresini ayın 22'sine kadar olan dönem içerisinde Koç aslan yay ile genellikle çoğunluğa bakarsak barış gösteriyor sevgili boğa burçlarına. Havalara geçelim. İkizler, kova, terazi.
Olumlu gösteriyor. Kesinlikle olumsuz hiçbir şey görmüyorum. Genel anlamda topraklarla biraz sıkıntılı gösterdi Boğa, Başak, Oğlak'la. Onun dışında bir sıkıntı görmüyorum. Boğa burcunun aşktan yana bu dönemde ciddi kararlar alacağını gösteriyor. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Yalnız olan boğaların hayatına yeni birisi girebilir diyor kartlar. Eğer sevgiliyseniz evlilik teklifi, yalnızsanız çıkma teklifi alabilirsiniz. Aranızda genelleme konuşuyorum. Aranızda sıkıntı yaptığınız partnerlerinizle ise yüzdeye bakarak konuşuyorum arkadaşlar. Çoğunlukla barıştan bahsediyor. Sadece topraklardan gelen ihaneti gösteriyor. Toprak burçlarıyla biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz diyor kartlar. Olumsuzluk var diyor toprakların çoğunlukla toprak grupları aranızda kıskançlık ve gerçekten de burada üçüncü kişinin, direkt üçüncü kişinin ihanetini almış olduğunuzu gösteriyor. Üzgünüm ve bu konuda hiç affetmeyeceğinizden bahsediyor kartlar budur. Ama genelde yüzdeye bakarak konuşursak toprak grubunun dışında olan bütün burçlarla barıştan bahsediyor sevgili boğa burçları. Şimdi arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Çok ciddi emek sarf ediyorum. Gerçekten işimi çok severek yapıyorum. <clears throat> Sizleri çok seviyorum. Bana destek verdiğiniz için, yorumlarınız için, gerçekten ilgi ve alakanız için çok teşekkür ederim. Acayip mutlu oluyorum gerçekten. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Şimdi dediğim gibi bu bir genel açılımdır. Özel açılım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Şimdi Boğa burcuna bir maddiyat ve kariyer bakalım. Boğa burcu kariyeri sever. Bir bakalım neler var veya neler olacak. Güzel. İnşallah güzel çıkar devam. Oo, çok iddialı kartlar çıkartıyor. 2, 4, 5, 6, 7. Çok güzel. Şimdi boğa burçlarına değişim gösteriyor. Yer değişimi, iş değişimi, ülke ve şehir değişimi. O kadar muazzam bir değişim yapacaksınız ki üzerine çıkan güneş kartı şeffaflığın, huzurlu günlerin, bereketin ve yeniliklerin temsil eder. Bunu temsil ediyor. Ailenizle beraber bir yol yapabilirsiniz. Dediğim gibi şehir ülke değişimi, ev değişimi gösteriyor. Aileyle beraber diyor sevgili boğa burçları, güçleneceğiniz bir dönemin geldiğinden bahsediyor. Üzerine çıkan denge kartı muazzam bir tamamlama şeklidir. Ölüm kartı akrebin kartıdır yalnız olarak ama böyle durumlarda yeni bir başlangıç, bitiş ve yeni bir başlangıç. Dediğim gibi değişim olacağını gösteriyor kartlar. İş, ev, yol, şehir, ülke değişiminden bahsediyor. Bu değişimle ilgili başlayacağınız değişimle ilgili biraz kararsızlıklarınız, korkularınız var ama o kadar muazzam gösteriyor ki hiç durmadan hareket etmeniz gerektiğinden bahsediyor kartlar. Bir haberi bekliyorsunuz. Bu haber geldikten sonra değişimi yapılacağını gösteriyor. Değişimin yapılacağı süreyi ayın 22'si ile 31'i arasındaki olan süreye bağladı. Şimdi evet, yol kartı bunu ifade eder. Şimdi iş yerinde bazı boğa burçlarının arkadaşlarıyla arasındaki anlaşmazlıklardan bahsediyor. Ona karşı bir adaletsizlik olduğundan bahsediyor. Ama diyor ki burada sizin kesinlikle aklanacağınızı ve güçleneceğinizi gösteriyor. Konum olarak yükseleceğinizden bahsediyor. Biraz bu konuda bu haksızlık konusunda sıkıntılı ve gerginsiniz. Yani bilinçsizce hareket etmenizi ve sabırsızlık, gerçi boğalar sabırlıdır ama buradaki haksızlığı artık boğanın sabrın taştığını gösteriyor. Kesinlikle sabırlı olmanızda fayda var diyor kartlar. Sabretmeniz gerektiğiyle ilgili uyarı veriyor kart. Onun için diyorum ki arkadaşlar, bu dönemde sabırlı davranmanız gerekiyor. Çünkü sabırlı davranırsanız her türlü her şeyin yoluna gireceğinden bahsediyor kartlar. Şimdi boğa burçlarına yeni teklifler var. Yeni iş teklifleri. Kesinlikle olumlu teklifler alacağınızı gösteriyor. Aktif bir çalışma döneminden bahsediyor kartlar. Yeni bu iş bekleyen boğalar iş bulacağınızı gösteriyor. İş değişimi isteyen boğaların bir kısmını bitişten bahsediyor. İşteki aldığı zarar ve sıkıntıdan, işteki aldığı negatif enerjiden ve yıkımdan, kırgınlıktan ve fırsatçılıktan dolayı sanki boğa burcunun orada hakkının yendiğini, boğa burcunun orada dışlandığını ve arkasından iş çevrildiğini, sinsiliğini gösteriyor kartlar. Boğa bu iş yerinden ayrılıp ayrılmamakta kararsız kaldığını gösteriyor. Sevgili boğalar, hiç vakit kaybetmeden ayrılmanız gerekiyor diyor. Ayrıldıktan sonra veya ayrıldığınız süre içerisinde farklı bir yerden muazzam bir teklif var diyor kartlar sevgili boğa burçları.
Evet, şimdi burada boğaların dediğim gibi tekliflerinden bahsediyor. Teklif alacağını gösteriyor. Bu teklifle beraber muazzam tılsım şövalyesi o kadar olumlu, o kadar güzel bir kart ki kesinlikle boğanın kartı ve paradan bahseder. Tılsım şövalyesi yeni başlangıç. Buradaki bitişin üzerine yeni bir başlangıç, yeni bir teklif alacağınızı gösteriyor. Bu teklifle yükselişinizi veriyor. Değişim yapmanızda her türlü fayda var diyor. Muazzam bir değişimdir diyor. Hiç korkmanıza, hiç tereddüt etmenize, işsiz kalırım düşüncenize girmenize gerek yok. Her şeyi göze alarak bu bulunduğunuz iş yerinden ayrılmanız gerekiyor diyor kartlar. Yani bu sıkıntı, iş yerinde sıkıntı yaşayan boğalar için konuşuyorum ben bunu kesinlikle. Genel bakım olduğu için arkadaşlar tek tek söyleyemeyeceğim. Genellemeye, yüzdeye bakarak söylüyorum. Çünkü sizi iş yerinizde üzgün, mutsuz ve sıkıntılı olduğunuzu gösteriyor. Şimdi burada boğa burçlarının maddiyatla ilgili bir şimdi korkularından bahsediyor. Sanki diyor boğa bir yatırım yapmak istiyor, bir işe girişmek istiyor, yeni ticari bir yer olabilir, yeni başlangıç yapmak istiyor olabilir. Bununla ilgili tereddütleri ve korkuları var diyor. Bu korkunun üzerine çıkan değişim ve dönüşüm, özellikle yeni iş yapmak isteyen, yani kendine ait bir iş kurmak isteyen, yeni ortak işler, hani ticaret olabilir veya normal kurumun içerisinden ayrılıp kendine ayrıca bir kendine ait bir yer yapmak isteyen ve bir başlangıç yapmak isteyen boğalar için de geçerlidir. Kararsız kalmanıza hiç gerek yok. Bu işi hemen bekletmeden yapmanız gerekiyor diyor sevgili boğalar, olumlu gösteriyor. Şimdi adli davası olan boğa burçları bir davadan, bir mirastan bahsediyor olabilir veya iş yerinizle ilgili bir tazminattan bahsediyor olabilir. Bunu alacağınızı gösteriyor. Olumlu gösteriyor. Size karşı olası olan haksızlıkların üstesinden gelip aklanacağınızı gösteriyor sevgili boğa burçları. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum sevgili boğalar. Kanalıma abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Çünkü emek sarf ediyoruz. Beğenilerinizi ve tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.